Arkadaşlar bugün de meşhur Ayvalık tostunu çekiyoruz. Sosislerimizi böyle dilimledik. Ee, şimdi bir kaşık salça attık ve sosisleri pişireceğiz. Salçayı böyle iyice kavuruyoruz. Kırmızı ve kaşarlarımızı ince ince kesiyoruz. Böyle. Salçamızı kavurduktan sonra suyumuzu döküyoruz. Tuzumuzu da döküyoruz. Bir bardak su, birazcık tuz. Şimdi sosislerimizi döküyoruz. Sosislerimizin iyice pişmesini bekliyoruz. Evet, tost ekmeğimizi kızartmaya başlıyoruz. Tereyağı isterseniz ekmeği sürebilirsiniz, isterseniz böyle. Biz böyle koyuyoruz. Çünkü ekmeği sürerken parçalanıyor bazen ekmek. Sucuklarımızı da yandan pişiriyoruz ki içinde bu kadar çok pişmiyor çünkü hazır olmuş olacak. Böyle sucuklarımızı yanında iyice pişireceğiz. Sucuklarımızı iyice pişiriyoruz. Pişirdikten sonra kaşar ve sucuklarımızı içine koyacağız. Tabii çok pişmeden yavaş yavaş koymaya başlayacağız. Şimdi koymaya başlıyoruz. Kaşarlarımızı böyle iyice sıralıyoruz. Böyle sucuğun yağını da birazcık batırıyorum. İsteyenler tabii. Benim tostum karışık olduğu için birine az koydum. Annemin tostu kaşarlı sucuklu sadece. Ve tostumuzu kızartmaya başlıyoruz. Tereyağını da üstüne Dökelim, koyalım ki. Tereyağımızı da üstüne koyduk. Sana yağımızı üstüne koyduk. Pişiriyoruz. Yanlış oldu, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, ayvalık tostumuz oldu. İçine domates, turşularımızı da koyuyoruz. Dur. Kaşarlı sucuklu tostumuz hazır. Ketçabını böyle döküyoruz. Mayonezini de döküyoruz. Kaşarlı sucuklu tostumuz hazır. Şimdi sosislerimizi koyuyoruz. Ve ketçap mayonezimizi sıkıyoruz. Meşhur ayvalık tostumuz hazır.